Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber çok güzel yeni gelen bir araba var. Bu araba elektrikli araba ve Jeep arkadaşlar. Audi tarzında bir Jeep arkadaşlar. Ve elektrikli, bilginiz olsun, yeni oyun eklendi ve bu arabayı inceleyeceğiz. Nasıl bir araba olduğuna bir göz atacağız. Umarım güzel bir arabadır. Boşuna para vermiş olmayız. Çünkü biraz bayağı tuzlu bir para harcadık az önce. Onu da size göstereyim ne kadar fiyatı. Kendisini şimdi size gösteriyorum arkadaşlar. Yeni eklendi oyuna. Fiyatı 1.720.000. Neden bu kadar pahalı olduğunu inan ben de bilmiyorum. Görüyorsunuz kendisi bir elektrikli araba aslında. Jeep tarzında bir araba arkadaşlar. Ama dediğim gibi elektriklidir, bilginiz olsun. Kendisi şu anda karşımızda duruyor. Görüyorsunuz. Hemen kendisini buradan göstereyim. Keşke gece olmasaydı. Güzel bir inceleme yapsaydık ama maalesef tekrar gece oldu. Modifiyesini içeride yapacağımız için sıkıntı yok arkadaşlar. Gündüz olduktan sonra dışarıda göstereceğiz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar elektrik kısımlarını görüyorsunuz arkadaşlar. Farları falan süper. Şimdi bir kapıları bağış kısmını açalım, bir bakalım nasıl bir şeymiş arkadaşlar. Ben de merak ettim açıkçası. Şöyle bir bakayım. Evet, görüyorsunuz bağış kısmı bayağı genişmiş. İçini görüyorsunuz. Yani idare edecek bir şey ama güzel arkadaşlar bence. Sizler de beğendiyseniz sorun yok arkadaşlar. Bu bir elektrikli araba olduğu için motor falan yok. Sadece elektrikli bağlantıları var. Bilginiz olsun. Burada da yok. Sadece alt tarafında bir şeyler vardır büyük ihtimalle bunun ama sanmıyorum. Vitesi falan hiçbir şey yok, görüyorsunuz arkadaşlar. Bayağı mükemmel yapılmış. Kafadan <laughs> atılmış bir araba aslında benim fikrimce. Yani o kadar güzel bir tarz değil aslında. Arabanın sadece incelemesine bakacağız arkadaşlar. Oğlum içindeki ışıklar bile yanmıyor. Bu nasıl bir araba abi? İçinde ışıklar bile yanmıyor, görüyorsunuz. Yani biraz tasarruflu yapmışlar galiba araba. İçinde ışık bile yanmıyor. O kadar para verdik. Bak şimdi arkadaşlar bakın. Şöyle göstereyim. Işıkları bayağı güzel görünüyor. Mükemmel görünüyor ışıkları. Biliyorum sizler de beğendiniz. Ben çok beğendim ışık kısmını, far kısmını. Şöyle bir arkaya gelelim. Şimdi bunu yeni aldığımız yerde bir modifiyesini yapacağız. Nasıl bir modifiye olacağını göstereceğim. Bakayım kaza ettim. Bir şey oldu mu? Evet olmuş arkadaşlar. Maalesef. Önü paramparça oldu arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Hanımefendi biraz sinirliymiş. Hanımefendi sıkıntı yaptı bize. Biraz bağırdı çağırdı. Kelleni alırım dedi. Beni oraya getirme dedi. İyi dedim. Haklısın. Yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, şimdi arabamızı burada içeride modifiyesini yapacağız güzel kardeşlerim. Önce arabamıza binelim. Arabaya bindikten sonra tuşuna bastık. Önce armasını ekleyelim. Armasını ekledikten sonra brakesini ekleyelim. Brakesini ekledikten sonra bumperes yani ön tamponlarını ekleyeceğiz, tamam. Şöyle yapalım ön tamponlarını. Arka tamponunu da ekledik. Fazla bir şey yokmuş. Öyle görünüyor.
Buraya da bir şeyler ekledik. Böyle bir şey ekledik. Bence altına bir şey eklemeyelim şimdilik. Şöyle bir bakalım. Wow. Ne oluyor la? Neler eklemişler böyle bunlar. Bu güzel, bunu beğendim. Bunu alacağım. Dediğim gibi onu beğendiğim için onu aldım arkadaşlar. Şöyle şunu ekleyelim. Renk kısmına geldiğim zaman en sevdiğim şey renk kısmıdır. Bakalım ona nasıl bir renk yakışacak. İşte bakacağız. Nasıl bir renk yakışacağına bakacağız. Bu renk güzelmiş. Bu renk de güzel. Bence sarı yellow olsun. Yellow, yellow, yellow. Yellow güzeldir ya. Kendi rengi zaten. Bakalım burada. Şunu da yapalım. Şöyle bir bakalım. Evet. Muhteşem oldu. Tekerlekleri tabii koyacağız arkadaşlar. Tamam. Muhteşem bebeğim. Hayır, onu eklemeyeceğim. Şunu ekleyeceğim. Abi hiçbir şeyi şöyle söyleyeyim. Fazla hiçbir şey eklememişler. Sadece arabaya getirmişler, koymuşlar. Yani arabada pek bir şey yok. Gördüğünüz gibi araba böyle arkadaşlar. Yani ne için getirdiler koydular, hani boş bir araba. Öyle diyeyim size. Kendiniz de birazdan göreceksiniz boş bir araba olduğunu. Yani fazla bir şey koymamışlar arabaya. Sadece bir elektrikli araba olduğunu görüyoruz. Bir dakika, şöyle biraz uzaklaştırayım. Biraz daha uzaklaştırayım. Hı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi araba boş. Yani hiçbir şey eklememişler diyebilirsiniz. Gerçekten öyle. Hiçbir şey eklenmemiş arabaya. Bari hızını iyi alalım. Yani hızı iyi olsun. Bakalım hızı nasıl. Arabanın hızını merak ettim açıkçası. Abi hızı bırak da. Ben kendimi birden Forza'da sandım abi. Yani ağaçlara çarptım direkt. Kendimi Forza'da sandım. Araba o kadar hızlı bir araba da değil. Paramız boşa gitti. Paramız boşa gitti arkadaşlar. Kesinlikle boşa gitti para. Almayın, değmiyor, çöp. Ben size söyleyeyim. Para çöp oldu bizim. Bizim para çöp oldu arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Kesinlikle almayın arkadaşlar, bilginiz olsun.
Heh, şimdi altına bakalım. Abi görüyorsunuz elektrik kısımları hepsi altında duruyor. Yani motor kısımları hep altında duruyor yani. Böyle de göstereyim size dedim. Bakın motor yok. Hep elektrikli olduğu için. Bu arabayı nasıl kaldıracağız abi? Haydi bismillah hadi. Hadi kalkarsın bismillahirrahmanirrahim hadi. Araba yerde can çekişiyor kalkmak için ya. Böyle böyle değil ya. Kim belki üst camı açılır. Yok abi hiçbir şey açılmıyor ki arabanın. Araba bildiğiniz çöp. Para bildiğiniz çöpe gitti. Yani araba uçuyor mu? Ona bir bakayım. Yok abi ne uçması. Şimdi biz bu arabaya niye bu kadar para verdik Allah aşkına? Ben onu çözemedim. Ya neyse yeni gelmiş dedik verdik, bir şey olmaz. Ama araba çöp olduğunu söylüyorum arkadaşlar. Buna değmez. Almayın. Kesinlikle almayın. Değmez bence. Şeytan diyor şu benzinliğe çarp patlat arabayı ama. Boş ver diyorum, inceleme değil şimdi. Niye arabayı patlatalım? Ara araba nasıl kırılıyor dökülüyor onu göstereyim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi arabamız kırıldı döküldü. Arabamız arka arka çıkıyor bu yerlere. Motorlara biraz güçlü ama bakalım buradan çıkabilir mi? Çıkamıyor. Gördün, onu da yapamıyor. Biz niye bu arabaya bu kadar para verdik onu çözemedim ya. Hala onu çözmüş değilim abi. Araba çöp. Arabanın canı sıkılıyor gibi. Çilekes oldu araba. Ha baksana araba çilekes oldu. Paramparça oldu. Kendini yerden yere vuruyor. Çöp olduğunu söyledim diye araba kendini şu anda yerden yere vuruyor. Var hızını deneyelim dedik ama araba hızlı da değil ki bakın. Yani o kadar hızlı bir araba da değil. Görüyorsunuz son hızı bu arkadaşlar. Üstüme sürme lan. Üstüme sürme. Abi son gaz bu. Çok hızlı da gitmiyor la. Bu nasıl bir araba abi ya? Niye getirdin, niye ekledin ki be kardeşim bunu? İçine ışık bile eklememiş yani. Bence kafadan uydurmalık bir şeyler yaptılar adamlar. Bakın içinde ışık dahil yok bakın. Görüyorsunuz. Işık sistemi bile yok. Radyo eski radyo, teyip eski teyip. Yani.
Adamla uydurmalık bir jip yaptılar koydular abi ya. GTA zaten sorunu bu. Yaptığı zaman düzgün arabalar yapmıyorsun. Uhuhu. Bari buradan çık abi, bizi pişman et. Oğlum buradan çık ya, buradan çık. Çıkabilir misin bakacağım. Çıkacak lan. Lan o kadar para verdim sana, buradan çık ya, buradan çık ya. O kadar para verdik. Ayıp oğlum ya. Bir sürü para verdik. Bak şuradan çık abi. Başka bir şey istemiyorum. Şuradan çık. Başka bir araba olsa çıkardı. O kadar para verdim. Hadi. Hadi hay gayret, hay gayret, hay gayret, hay gayret. Araba buradan çıktı abi. Ey, motoru biraz güçlüymüş dedik ve geçtik. Ama abi bu araba eklendi ne işe yarıyor? Ben onu merak ediyorum açıkçası. Bu kadar para veriyorsun. İlla ki bu araba bir işe yarıyordur. Yani bir zırhlı değil. Onu size söyleyeyim. Arabası kesinlikle zırhlı değil. Ya da kesinlikle ateş etmiyor. Ama ne işe yaradığını da ben bilmiyorum ki. Yani o kadar arabaya para veriyorsun. Para bir işe, insan bir işe yaramasını bekler yani. Bir işe yaramaması insanı üzüyor açıkçası. Yani 1.720.000 verdik biz buna ya. O para kolay kolay oyunda kazanılmıyor ki. Az bir para da değil arkadaşlar. Çözemedim abi. Araba bildiğimiz çöp oldu. Başlık olarak buna değer mi diye atacağız abi. Yapacak bir şey yok. Yani başlık olarak buna değer mi diye bir başlık atacağım. Bilginiz olsun. Eğer değerse değermiş diyeceğiz. Ama değmez. Evet arkadaşlar, bu videomuz buraya kadar da bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.